Ee, görme duyusu göz. En karmaşık organlarımızdan bir tanesidir göz. Ee, göz yuvarlağımız dıştan içe doğru üç tabakadan oluşur. Sert tabaka, damar tabaka ve ağ tabaka olmak üzere. Şimdi bu tabakaları teker teker inceleyelim. Sert tabaka en dışta beyaz renkli, sert ve koruyucu bir tabakadır. Ön tarafı ışığın geçmesini sağlayacak şekilde saydamlaşmış ve şişkinleşmiştir. Bu kısma ise biz saydam tabaka ya da kornea adını veriyoruz. Kornea ışığın ilk olarak kırıldığı yapıdır. İkinci tabakamız ise damar tabaka. Gözün ön kısmında kalınlaşarak göz merceğini tutan kasları ve irisi oluşturur. Adı üzerinde bol miktarda damar vardır ve e, bu damarlar sayesinde gözümüze kan gelerek gözün beslenmesi sağlanır. E, damar tabaka içerisinde bulunan yapılar iris, gözün renkli kısmı, şekilde maviyle görülen kısım. E, göz bebeği ise irisin ortasında bulunan boşluktur. Göz bebeği göze gelen ışığın şiddetine göre büyüyüp küçülür. Bu bir reflekstir. E, göz bebeği karanlıkta büyür, fazla ışıkta ise küçülür. Göz merceği hemen e, göz bebeğinin arkasında göz bebeğinden gelen ışınları kırarak ağ tabakaya düşüren kısımdır. En içteki tabakamız ise ağ tabaka. Ağ tabakada bulunan arka tarafta e, sarı benek ya da sarı leke dediğimiz kısım duyu almaçlarının en yoğun olarak bulunduğu yerdir ve görüntü burada ters olarak oluşur. E, ve kör nokta dediğimiz kısım da ise göz sinirlerinin çıktığı yerdir. Burada görüntü oluşmadığı için kör nokta adı verilmiş. Şimdi görme olayı nasıl oluşur? Bundan da bahsedelim. Gözümüze gelen ışık öncelikle saydam tabakadan geçer, yani korneadan geçer. Göz bebeğine gelir. Daha sonra göz merceğine, sonra sarı beneğe, sarı benekte ya da sarı lekede ters görüntü oluşur. Daha sonra kör noktada e, ki sinirler yardımıyla, görme sinirleriyle beyindeki görme merkezine iletilir ve burada görüntü düz bir şekilde oluşmuş olur.